Efendim herkese yeniden merhaba. Afrika'nın en fakir ülkelerinden biri olan Nijer'de yaşanılan darbe süreci ve devamında ortaya çıkan tablo, Rusya'nın Afrika'da batılı sömürgeci güçlerin bugün dahi sürmekte olan inanılmaz pervasız ve neokolonyalizm, yani yeni sömürgecilik olarak adlandırılabilecek politikalarından dolayı inanılmaz bir ilerleme sağladığını gösteriyor. Esasında Orta ve Batı Afrika'da son üç yıl içinde yedi ülkede darbe oldu ve bu darbelerin hemen hemen tamamı, hemen hemen tamamı Batı karşıtıydı. Çünkü esasında Afrika kıtasını üç yüz dört yüz yıldır kölelikle başlayan, kölecilikle başlayan, devamında e, sömürgecilikle e, süren bir dönemde e, olağanüstü sömürmüş olan batılı ülkelerin bu devletler bağımsızlıklarını kazandıktan, yani bir dönemler Fransız, İngiliz, Hollanda veya işte kısmen Alman, Portekiz, İspanyol e, bağımlılıkları olan bu devletler e, bağımsızlıklarını kazandıktan sonra bile ne kadar büyük bir sömürüyle karşılaştıklarını artık daha iyi anlıyorlar. Nijer'e örnek vermek gerekirse, Fransa'nın şu anda bütün elektrik enerjisi hemen hemen, hemen hemen nükleer enerjiye bağlı. E, Fransız ekonomisi çok sayıda nükleer enerji e, santralinin varlığı sayesinde ayakta durabiliyor. Ve bu nükleer santrallerin, bu nükleer santrallerin nükleer uranyum yakıtlarının yüzde otuzu, yüzde otuzu Nijer'den geliyor. Ama Nijer'in yüzde sekseninde elektrik yok. Şimdi bakın, tesadüflere hiçbir zaman inanmam. Yaşam kendi bünyesi içinde, kendi sistemi içinde gerçekleri doğurur. Eğer siz eski bir sömürgeci ve bugünün de yeni sömürgecisi olarak elektrik enerjinizin sağladığınız nükleer santrallerinizin uranyum ihtiyacının yüzde otuzunu Nijer'den sağlıyorsanız, o insanlara adam gibi para vermek ve o insanların sorunlarını çözmek zorundasınız.
Eğer o insanları orada kara bir kalabalık, esasında hiç olmasalar daha iyi olabilecek insanlar olarak görüp sadece ve sadece elit bir takım kadroları elinizde tutarak, onların çocuklarını Paris'te okutarak, onların yakışıklı evlatlarına Fransız kızların e, eş olarak vererek vesaire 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 küçük bir oligarşik grubu Avrupalı standartlarında yaşatarak, fakat ülke nüfusunun yüzde seksen doksanını Orta Çağ'dan bile, feodaliteden bile daha da berbat bir durumda yaşatarak olayı devam ettiremezsiniz. Böyle bir dünya yok artık. Yok, bitti. O dünya bitti. Nitekim e, Ömer Çiyani, e, general, e, Muhammed Bazum'u devirdi Nijer'de. Normal bir şey. Ülke nüfusunun yüzde sekseninin derin, derin, derin fakirlik yaşadığı bir ülkede generaller zaman zaman adam devirebilir, hatta adam asabilirler. Böyle ülkeler oralar. Şimdi vatandaşın, Nijer insanlarının sokaklara ellerinde Rusya bayraklarıyla çıkıp kahrolsun Fransa, yaşasın Rusya diye bağırması Batı'da duymasını bilen kulaklar için bir alarmdır. Çünkü Rusya Nijer'de kendisine e, bağlılık gösterecek bir kesim yaratmak için herhangi bir çaba göstermedi ki, onu hepimiz biliyoruz. Wagner bile yok orada. Peki bu nereden kaynaklanıyor? Bu Batı'nın hala dünyanın geri kalmış bölgelerinde uygulamakta olduğu vahşi ve sömürgeci kimlikli ekonomik politikalardan kaynaklanıyor. Ve Nijer'de sokağa dökülen o insanlar Batı yanlısı cumhurbaşkanlarının gözaltına alınmasına karşı çıkmıyor. Tam tersine yapılan darbenin Burkina Faso veya Mali veya Gine veya Çad gibi e, ülkelerde olduğu gibi belki de Batı'dan kurtulma, Batı'dan kurtulma ve daha bağımsız, daha egemen bir devlet olma yolunda ilerlemesine neden olacağını savunuyorlar. Batı Avrupa, Afrika Birliği bilmem ne örgütü diye bir örgüt var. O hemen bir yaptırım uyguladı Batılılardan gelen E, çağrılar üzerine ama aynı bölgede Nijer'e komşu olan e, Burkina Faso ve Mali, yani bu Burkina Faso iki bin yirmide galiba darbe yapmıştı. Mali iki bin yirmi ikide. Bunlar şu anda eski Fransız sömürgecileri atıp yerine Ruslarla çalışan askeri rejimlere sahip e, ülkeler, bakın birlikte bir açıklama yaptılar. İş büyüyor. Diyor ki Nijer'e dış müdahale bize açılmış savaş demektir. Yani dışarıdan Nijer'e darbeyi başarısız kılmak yerine e, Muhammed Bazum denilen Nijer Cumhurbaşkanı'nı getirmek için yapılacak müdahaleye ben askeri olarak müdahale edeceğim diyor. Nijer halkının tam bağımsızlık ve egemenlik mücadelesinin yanındayız. Haklarımızın insanlık dışı yaptırımlara, haklarımız insanlık dışı yaptırımları da reddediyor diye. Zaten fakir bir millete ne yaptırım uygulayacaksın? Ee, Almanya Nijer'e yardımı kesmiş falan. Neye veriyorsunuz ki, ne kesiyorsunuz? Ha efendim onlar zaten öyleydi falan. O ayrı bir hikaye. Şimdi burada çok önemli bir konu var. Rusya'ya bu zemini Batılılar yapmış. Rusya'nın özel bir çaba göstermesine gerek yok. Afrika'da e, bir takım cepheleri kazanmak için. Batı hala o kadar kötü bir sistem içinden bu insanlara davranıyor ki adamlar kim olsa Türkiye'ye gelse Türkiye'ye sarılacak. Belki Türkiye'de büyük bir fırsat kaçırıyor bu sırada Afrika'da. Tabii ekonomimiz kötü olduğu için bu fırsatı kaçırıyoruz. Birazcık cebimizde para olsaydı büyük bir olasılıkla e, Afrika'nın merkez ve batısında veya doğusunda çok ciddi bir Türk siyasi varlığı doğmuş olacaktı. Bu böyle bir şey. O yüzden e, gerçekten e, önemli bir süreçten geçiyoruz. Nijer'de iki Amerikan hava üssü var arkadaşlar. Ve bu topraklarda bin Amerikan askeri barınıyor. Şu veya bu nedenle, yok ya da IŞİD'e mücadeleymiş falan. bin beş yüz Fransız askeri var. Utanmıyorlar. Ülkenin yüzde sekseninin bir elektriğinin olmamasından ne olacak ya? O kadar yere para harcıyorsunuz. Bari o insanlarla iç içe yaşadığınıza göre oraya bir ter, termik santral mi kuracaksın, ne yapacaksan yapacaksın, o adamlara bir elektrik vermemişsiniz ya. Sonra da kızıyoruz. Diyoruz ki ya Rusya'nın orada ne işi var? Wagner işte oraya girecek, sömürecek. Evet tamam. Doğru ama ya işin başına bakmak lazım. İşin başında kepazelik var ya. İnsanlık dışı bir sömürü sistemi var.
Hala da o fakir insanların üzerinden para kazanma hırsı olan bir Batı var. Yani daha ne anlatılabilir ki? Hoşça kalın.